Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arsa yatırımı mı daha mantıklı yoksa konut yatırımı mı daha mantıklı bunu konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Arkadaşlar, bir elde arsa, diğer elde konut yatırımı var. Hadi başlayalım. Arsa. Aldığınız arsa sadece dünyada bir tane var. O da size ait. Başka yok. Arsa üretilemiyor. Toprak üretilemiyor. Yani o arsanın aynısından yapamıyor. <laughs> Bana Çin bile o kadar her şeyi kopyalıyor, onu kopyalayamıyor. Misal veriyorum. Konut ama bir sürü konut var. Yani yeni konutlar yapılıyor, eskiyor, yıpranıyor. Bir sürü şey yaşanabiliyor. Bina yaşı büyüyor. Ama arsada bu olmuyor. Durdukça daha da çok değer kazanıyor. Bunun nedeni de yerleşke büyüyor, tamam mı? Sürekli projeler oluyor. Bundan kaynaklı arsanın getirisi daha fazla oluyor. Günümüzde çoğu zengin insan arsa zengini, arsadan zengin olan insanlar. Ne yapıyorlar? Zamanında diyorlar ya işte buralar dutluktu falan filan diye. Zeki olan adam o dutlukken, ucuzken gidiyor o arsayı alıyor, tamam mı? Topluyor. Toplayabildiği kadar arsa topluyor. Zamanı geldiğinde de o arsaları 10 kat, 20 kat, 100 kat daha değerine, daha pahalısına satabiliyor. Ya bunlar inanılmaz paralar. Ya arsada inanılmaz paralar dönüyor, toprakta özellikle. Arkadaşlar şöyle bir durum da oluyor. Dönem dönem arsaya yoğunluk oluyor. Ondan sonra o yoğunluk çekiliyor, konuta geçiyor. Konutu insanlar niye tercih ediyor? Elle tutulabilir, somut bir şey, tamam mı? Tutabiliyor yani, bir şey var elinde. Yani o eve en kötü kiraya verir, garanti para gelir diye bakıyor. Kendine veririm diyor. Aydan aya diyor kiracı para öder, elime para geçer diye bakıyor. Ama arsada böyle bir şey yok. Öyle olunca sürekli para gelmiyor. İnsanlar bu yüzden konutu tercih ediyor. Ama şunu unutuyorlar. Para enflasyon karşısında zaten bir değer kaybediyor. Ülkemizde de eski kiracılar çok yüksek değerlere kira teklifleri veriyorlar, yani öneriyorlar ama sorun yaşıyorlar. Kiracıyla uğraşması da ayrı bir sorun. Ama arsada ne var? Tamam, belki size öyle aydan aya bir pasif gelir sağlamıyor. Ama bir 5 yıl sonra, 10 yıl sonra sizin o evden alacağınız 20 yıllık, 100 yıllık getiriye, kira gelirine bir anda karşılıyor. 2-3 katını karşılıyor yani. O arsayla aldığınız o evden 5 tane, 10 tane, 20 tane alabiliyorsunuz. Konumdan konuma değişir tabii ki de bu.
Ve şöyle bir şey de oluyor. Bir salgın çıktığında arsaya yöneliliyor. Nasıl? Covid salgını. Bu salgın başladığında ne oldu? Hepimiz evlerimize kapandık. İnsanlara sokağa çıkma yasağı geldi. İnsanlar çok bunaldı. Bahçeli ev olanlar yine bir nebze daha iyiydi ama yine onların da çıkması yasaktı. Ne yaptı insanlar? Uzak yerlerden arsa alıp oraya konteyner ev, tiny house tarzında, ağaç ev tarzında bir şeyler dikip oralarda durmak istediler. Tatil amaçlı, yaşamak amaçlı. Çünkü iş hayatı online'a döndü. Okul hayatı online'a döndü. Her şey online oldu. Öyle olunca sürekli evin içinde de bunalınca insan bir onu istedi. Kendine ait bir arazim olsun, bir evim olsun. Salgın var, İnsanlardan uzak durayım, rahat olayım ailemle birlikte diye düşündüler. Bunun için arsaya olan talep çok çok fazlalaştı o dönemde. Ondan sonra ne oldu? Salgın geçti bitti. Konuta olan talep fazlalaştı. Herkes konut almak istedi. Ülkemizde çünkü baktığımızda 1 milyona alınan konut şimdi 8 milyona kadar çıktı neredeyse. En kötü alabileceğiniz konut yani iyi bir yerden 5-6 milyon, yani 5 milyon alabileceğiniz bir daire, ortalama bir daire 5 milyondan satılıyor. Ama bu da baktığımızda konut fiyatları da şişti arkadaşlar. Şimdi deprem oldu. Yine depremde herkes evini sattı, arabasını satıp arsa alıp arsaya bir ev dikti. Niye arkadaşlar? İnsanlar kendini garanti altına almak istiyor. O yüzden. Şunu demiyorum, ev almayın demiyorum. Ev almak tabii mantıklı. Neden mantıklı? Temel ihtiyaç, bir barınacak bir yerinizin olması temel bir ihtiyaç bütün insanlar için. Misal veriyorum. Eğer sizin eviniz yoksa ilk önce ev alın, ondan sonra arsa yatırımına yönelin. Temel ihtiyacınızı bir karşılayın, ondan sonra arsa yatırımına yönelirsiniz. Ama eviniz var, arabanız var, her şeyiniz var. Siz yatırım yapmak istiyorsunuz. O zaman ikinci bir evi almak yerine arsa almak daha mantıklı arkadaşlar. Benim düşüncem bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.